Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda pubg Mobile'in yeni çıkmış olan test sürümü olarak çıktı. Ee, onu inceleyeceğiz. Ee, oyunu daha ben indirmedim. Tabi giriş yapabilecek miyiz bilemiyorum. Çünkü bölgeye özel olacak gibi gözüküyor. Nasıl e, Kore ile Japon P U B G'sini şu an oynuyoruz ama otuz Haziran'dan sonra e, başka ülkedeki oyuncuların oturum açmalarında problem olacak. Büyük ihtimal bunda da öyle bir şey olacak gibi gözüküyor. Açıklamalar bu şekilde. Şimdi ilk önce birkaç soru var. Ondan sonra hemen oyuna geçeceğiz. Amper Game abi soru. Bonus challenge ne zaman gelir ve hangi bölgeye gelir? Cevaplarsan sevinirim. Ya şu an benim bildiğim İsrail bölgesinde falan var. Başka hangi bölgede var? Asya'da e, belki birkaç bölgede olabilir. Amerika'ya geliyordu daha önceden. Kaç aydır yok. Yani bana geliyordu. Benim bölge Amerika'da olduğu için. Türkiye'ye gelir mi artık bilemeyeceğim <laughs> yani. Adamlar yani Avrupa kısmını çok şey yapmıyor ya bu konuda gibi geliyor bana. Yani getirseler iyi olur aslında. Çok bir şey kaybetmezler yani. Furkan Kayra abi soru. Play Store'da New State için şöyle diyor. Cihazınız için optimize edilemiyor. Ön kayıt yaptım. Bana bir sorun çıkarır mı? Yani belki cihazın kaldırmıyor olabilir. Yani belki problem olabilir. Bu arada arkadaşlar New State ile alakalı düşüncelerinizi bir yazsanıza yorumlara, merak ediyorum. Yani alfa testini oynadık New State'in ama şöyle düşünün. Bence alfa testi olmasına rağmen güzel. Alfa testi beta'dan bir önceki. Yani bundan sonra betası çıkacak, açık betası. Ondan sonra da normal sürümü çıkacak. Yani alfa testte bile bayağı bir oyun zevk verdi diyebilirim yani. Hani pubg Mobile ile karşılaştırıyoruz ya. Tam öyle karşılaştırmayın yani, onu söylüyorum. Şimdi sorular bu kadardı. Arkadaşlar biliyorsunuz pubg Mobile bazı ülkelerde yasaklandı. Yasaklanıyor duruma göre. Hindistan'da da yasaklanmıştı. Tabii Hindistan'da biraz politikti. Hani Çin uygulamalarının hepsi neredeyse yasaklanmıştı ve e, pubg Mobile Hindistan'a farklı bir şekilde Krafton üzerinden girdi. Yani Çin olarak girmedi ve oyunun ismi de değişti arkadaşlar, biliyorsunuz. Battleground Mobile India diye çıktı. Ama genel manada oyun aynı gözüküyor. Ama şöyle bir durum olacak gibi gözüküyor bence. Hani açıklamalara, e, yapılan açıklamalar da o şekilde. Oradaki sandıklar olsun, etkinlikler olsun çoğu şey bizden farklı olacak. Nasıl Kore'de olduğu gibi. Şimdi ilk başta adamların şöyle şeyini göstereyim. Şöyle bir giriş yapmışlar.
Şu girişe bir bakın abi. Müziği kapatalım. Bu girişi nereden hatırlıyorsunuz? Yani bari şu girişi birazcık uğraşsalarmış iyi olurmuş. Öyle iniyoruz. Böyle bir on ay önce falan. on ay mı oldu? on ay olmuş olabilir. Ya da dokuz ay. Globalde oynarken, yani şu an oynadığımızda öyle bir giriş olayı vardı. Öyle oyuncu ilerliyor, ilerliyor. Şu an tabii herkes indiremiyor. Yani indirebilirsiniz duruma göre ama sitesinden serverlar dolu oluyor arkadaşlar. Büyük ihtimal onu da test ediyorlar. Böyle bir giriş yapmışlar. Bu Erangel ikinin normalde girişi biliyorsunuz. Erangel geldiğinde. Şöyle hemen benim bir tane arkadaşımdan telefon görüntüsü aldım. İstedim, gönderdi bana. Hindistanlı. Direkt Krafton yazıyor artık. Tencent yazmıyor o tarafta arkadaşlar. Böyle bir açılsın oyun. Bunlar geliyor. Battlegrounds Mobile India yazıyor. Twitter, Facebook ve Play Store'dan şey yapabiliyorsunuz, bağlanabiliyorsunuz. Şu an hesaplarını geçiriyorlar ama şu anki olay test ediliyor. Yani normalde son sürüm bu. Sezon on dokuz falan var. Ama tabii sandıklar falan nasıl olacak? Şimdiden ödül vermeye başladılar farklı farklı kalıcı elbiseler. Arkadaş hesabını geçirmiş. Biliyorsunuz adamların hesapları sıkıntı olmuştu. Burası bu şekilde. Yani arkadaşlar bence sandık kısmında falan değişiklikler olacak. Sizin e, yorumlarınız nelerdir? Yorumlara yazın abi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet. Alan Quarry'de. Buraya doğru gideceğiz. Biri geliyor. Hangara girsin o. Benim gireceğim yer ev. Bir kişi daha geliyor. Bomboş bina. Adama fişek çıkar, bana tava çıkar. Gelen var.
Çok pis öldü lan. Bir anda öldü yani. Bombayı kim attı lan? Yukarıdan mı attı? Hala bomba atıyor. Ne yapıyor lan? Buraya drop attı. Yani bombacı mülayim var ama ölüm dolu. Ölmüyor ya. Geliyor. Bu orayı toparladı geldi. Aa fişek mişek. O, o, adama bak. Şimdi girmemiz lazım. Bu nerede? <laughs> Sen mi kaldın sonra? Evet. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.